Nereden geldin?
Hotel.
Senin ülken, memleketin, doğduğun yer.
Sen çok hoş konuşuyorsun.
Senin doğduğun ülke.
Hmm.
Nerelisin?
İrlanda. Oh, ben İrlanda.
Ha?
Evet.
İrlanda'nın neresinden? Dublin'e uzak mı yakın?
Yok, Dublin biliyorsun.
Dublin bilmem mi? Benim anne tarafı Dublin.
Senin anne Dublin?
Şaka yapıyorum.
Oh, tamam. Anladım.
Ben de Lizbonluyum.
Güzel.
Hiç görmedim.
Oh.
Ama orada doğdum.
<laughs> Yalancı.
Türk yemeği biliyor musun?
Evet, mercimek, çorba,
Başka?
küfte süriliyor. Ben çok seviyorum köfte süriliyor.
Kuru fasulye yapıyor musun?
Evet.
Hah, nasıl yapıyorsun? Bir anlat.
Ben yalancı.
Kuru fasulye.
Yok, bilmiyorum valla. Ben yalan söyle sana.
Niye?
Özür dilerim.